Ümmeti Muhammed bu Kur'an'a tabi olsun. Ne onların tankları, ne onların uçakları, ne onların füzeleri, ne onların roketleri bize tesir etmez. Kim Kur'an'dan bir harf okursa, bir harf, ona bir hasene vardır. Her hasenenin karşılığı on mislidir, on kattır. İşte bu kitap içinde hiçbir şüphenin olmadığı ve müttakiler için hidayet rehberi olan bir kitaptır. Kur'an müminler için rahmet. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz bu Kur'an'ı indiriyoruz. Bu Kur'an müminler için şifa ve rahmettir. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelir, ümmetimin üzerine öyle bir zaman gelir ki Kur'an bir vadide, ümmetim bir vadide. Resulullah'ın ifadesi. Rubbetalin yel'anuhul Kur'an. Aman ya. Nice Kur'an okuyanlar vardır ki Kur'an onlara lanet okur. Allah Kur'an'ı yeryüzünden çeker, alır. Ondan sonra kıyamet kopar buyuruyor.